Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Atlantis, yepyeni videoyla karşınızdayım. Direkt ağacın üzerinde doğdum ve videoya başladım. Bugün sizlerle beraber vergi adamdan kaçacağız. Evet. Yani bugün Minecraft'ta vergi vereceğiz. Bir tane vergi adam diye bir eleman var. Ama düşündüğünüz kişi değil. Merak etmeyin. <laughs> Eleman var işte. O eleman gelip bizden bazı itemler istiyor. Ve biz ona itemleri vermediğimiz zaman sinirlenip bizi öldürmeye kalkıyor. Bizi öldürmeye başlıyor sürekli. Ve o elemanın ne zaman geleceği hiç belli değil. O yüzden o gelmeden şöyle hemen başlayalım. Ve ne isteyeceği çok belli değil. Mesela ben modu incelerken kimi zaman cam istedi, kimi zaman trapdoor istedi falan. Farklı şeyler de istiyor böyle. O yüzden her şeye hazırlıklı olmamız lazım. Şöyle yok çapı, tamam, balta yaptık. Bir de kazma yapalım hemen. Geçiş yapalım taşa. Ne olur ne olmaz diye şuradan kum kazacağım biraz. 3 tane yeter. Bir açık maden girişi falan bulabilirsek. Burası yanmış. Neyse. Bakalım ne zaman spawn olacak. Çünkü birdenbire yanımıza spawn oluyor, böyle avucunu açıyor. Give me diyor, bana ver diyor. Bakalım bir şeyler isteyecek. Bakalım ne zaman gelecek. Hemen mi gelecek? Daha sonra mı gelecek? Hiç belli değil. O yüzden korkutuyor beni biraz. Ama bu arkadaki Minecraft müziği beni sakinleştiriyor. Biz de adada doğduk herhalde ya. Dur en iyisi ben şuradan kazayım da taş maş çıkar buradan. Hı, tamam. Fırın yapalım. Eşyalarımızı taş yapalım. Yaratığın adı Taxman. Taxman R.E.P.O diye bir oyun var. Oradaki bir yaratık sanırım. Ya ben R.E.P.O oynamadım ama yaratık spawn olduğu zaman R.E.P.O karakterleri çıkıyor ve modun yanında Taxman parantez içinde de R.E.P.O yazıyor. Demek ki R.E.P.O oyunundan bir yaratık. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Taxman bizi kovalamaya başladığı zaman R.E.P.O karakterleri çıkarak patlamaya başlıyor ve bizi koruyorlar. Bakalım, umarım dediğim şeyler yaşanır. Hem size de göstermiş olurum. Ayrıca bu modda şey de var. Böyle kaçış alanları var. Kaçış alanlarından kastım. O bayağı olmuştu. Böyle bir sığınak noktası yapıyorsunuz. Sığınak noktasına indiğinizde aşağıda lootlar ve canavarlar var. Lootlanıp canavar öldürüyorsunuz. Canavarların içinden küreler falan çıkıyor. Tabii ben modu araştırırken buldum bunu. Sığınak noktasına henüz inemedim. Ona da beraber ineceğiz de. Oo, burada bayağı fazla kaplumbağa var lan. Böyle görünce aklıma Forest oyunu geldi. Bir tane vurayım ya. Animasyon da güzelmiş ya. Sırf animasyonunu görmek için vurdum. Yoksa hayvan düşmanı değilim tabi. Biyomlar burada karışık oluşmuş.
Biz şöyle ilerleyelim. Aslında ben buraya bir yere kurulmak isterim de. Henüz adam gelmediği için bir gelsin bizden bir vergisini alsın. Bunları da alacağım. Her şey lazım olabilir yani. Ne isteyeceği hiç belli değil. Bir de gidip şimdi elmas blok falan istiyormuş ya da elmas istiyormuş. O sıkıntı. Aa lan demir falan da isteyebilir. Doğru. O benim hiç aklıma gelmedi. Aa köy var bu arada. Şu tavukları bir avlayalım. Burada atlar da var. İlerleyen zamanda evcilleştiririz birini. Çıkın lan. Hemen geldi bak. Ben şuraya bir sağ tıklayayım. Burası artık benim evim. Şu tarlayı bir gasp edelim. Ve aldığımızı yerine ekmemiz lazım ki köy ekonomisine katkıda bulunalım. Biz hırsız değiliz. Amacımız çalıp çıkmak değil. Şu en baştaki evlere bakmayı unuttum sanırım. O geldi aklıma. Tamam, şuraya da işaretimizi koyalım. Bu arada bu da Waystone modunun eklediği bir şey. Böyle işaret noktalarına ışınlanabiliyorsunuz ondan sonra. Gayet güzel bir eklenti. Kağıt, mağıt, ekmek işimizi görür. Alalım şöyle. Bu köy de ne fakirmiş ya. Hiç sandık mandık hiçbir şey yok. Bir tane demir golem var, o kadar. Tek varlıkları demir golem. Yavaştan da akşam oluyor. Ben şöyle şuradan çıkıp bir etrafa bakayım. Etraf güzel bu arada. Şuralar düzlük falan. Buralarda bir şeyler yapılabilir. Yani modda gösterecek bayağı bir şey var. Bu videoya sığar mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle sığmaz. O yüzden birkaç part şeklinde yapıyorum. O yüzden diğer partların da gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara da yazın. Yorumlar insanı geliştirir. İyi yorum, kötü yorum, hani mesela videodaki eksiklikleri yazarsanız benim hoşuma gider. Ben de ona göre o yönde kendimi geliştiririm. Şöyle sen gel. Ama dediğim gibi like'ınızı atın. Ben diğer partı atarım zaten. Bu demir goleme henüz vurmayacağım. Lan ben atı dur. Atı koyunla karıştırdım. Ama şimdi demir goleme vurmayacağım dedim de aklıma şey düşüncesi geldi şimdi. Bu vergi adam gelip bizden demir isterse. Öyle bir sıkıntı da var şimdi. Ben onu düşünmedim. Değil mi golem abi? Uğruna bak. Neyse bakacağız artık bir yoluna. Bildiğim kadarıyla ilk gün uğramıyor hiç. Uyuyup uyandıktan sonra bir 5-10 dakika sonra uğrar belki. Heyecanlandım ben şimdi. Demir isterse zaten şey yaptıktan sonra biraz süre tanıyor bize. Sanırım itemleri toplamak için. Biraz bir süre tanıyor. Gelirim. Demir golemi öldürürüm. Demirini veririm. Şu gün batımının güzelliğine bak be, ne güzel. Şu gün batımı uğruna bir abone olup like atarsanız ne güzel olur.
Neyse gidip uyuyalım. Gün batımı da ne güzel. Oğlum, bu ev benim de ama. Aldık yatağını. Tamam, herkese günaydın. Şu an vergi müfettişinin gelmesini bekliyorum sadece. O sırada işte etrafta dolanalım biraz. Tarlalar marlalar. Demir isterse Iron Golem var. Tuzak kapısı falan zaten yapabiliriz. Onda bir sıkıntı yok. Onun haricinde şey göstereyim ben size. Şimdi burada şu şekilde gördüğünüz gibi burada Extraction Point Level 1 diyor. Onun ikisi var, üçü var, X var. Sonra buna bastım. Bu malzemelerle bu sığınağı yapabiliyorsunuz. Şimdi o sığınak malzemeleri de basit olduğu için bizim çubuğumuz var, kırık taşımız var. Demir de elde edebiliriz zaten Iron Golem'den. Tahtamız da var. Yani sadece demirimiz eksik. O yüzden önce vergi müfettişi bize bir uğrasın. Biz ona istediğini verelim. Veya veremeyeceğimiz bir şeyse de sinirlensin bize. O bize sinirlendiği an biz de sığınağa kaçarız. Şurada yemekleri pişe koysun. Şu ikisi pişsin de ben de gidip kömür arayayım bari. Kömür lazım. Ne zaman geleceğini bilmediğim için de ayrı bir stres oluyorum yani. Bayağı strese sokuyor beni. Şöyle ben şuradan yardırıyorum. Aslında Minecraft'ta dümdüz aşağı doğru kazmak hiç iyi bir fikir değildir diyecekken. Tamam, hallettik. Mağaralar artık çok fazla var Minecraft'ta. O yüzden çok da iyi bir fikir değil. Ama ben tabii etrafı kazmaya üşendiğim için. Bir tane daha arkadaşımız var burada. Gel bakalım. Ne oldu? Aha geldi. Geldi. Lan ölüyor. Kömür istiyor. Kömür istiyor. Oğlum. Kömür istiyor. Bir dakika, benim kazdığım çukur. Kömürümüz yok. Oğlum şansa bak. Şansa bak. Orada sıkıştı kaldı o şimdi. Ne olacak? Lan geldiğinde çalan müzik aşırı korkunçtu. Lan şansa bak. En kolay şeyi istedi aslında. Tam da kömür aramaya gittiğimde. Belki etrafı kazsaydım bulabilirdim.
Şimdi şöyle olması lazım. Biz ona vermediğimiz için belli bir süre sonra süre sayıyor. Ondan geriye. Bakalım ne olacak? Orada sıkıştı o. Ben de ondan kaçtım. Oğlum şansa bak. Dur bari demir golemi öldüreyim de sığınak noktası için. Ama aslında ondan kaçabiliyoruz. Aa, sayıyor. Sayıyor. Modu daha önce test ederken şöyle bir şey fark ettim. Sudayken rahat kaçabiliyorsunuz. Bu tarz modlarda çoğu NPC suda rahat yüzemez. O yüzden ben şöyle suya atlıyorum. Kayması bitti de yanıma ışınlanmaz büyük ihtimalle. O orada madende kaldı. Tamam, zaman doldu. Evet. Dostum sen madende sıkışıp kaldın ki. Benim yanıma nasıl geleceksin? Teleport da olamazsın. Vallahi çok şanslıyız bu arada. Aşırı şanslıyız. O an orada stres yaptım. Belki o süre içinde kömür bulabilirdim ama ya bulamazsam deyip direkt çıktım. O orada bug'a girmiş olabilir yani. Zaten orada bug'a girdi, sıkıştı. Belki hala hasar alıyordur. Sürede olduğu zaman üzerine yıldırım çarpıyor ve sinirleniyor. Koşmaya başlıyor böyle etrafta. Geldiğim yerden geri kassam mı aşağıya? Ne yapıyor orada merak ettim. Ama benim geldiğim yer burası. Tamam. Hadi bakalım, kazıyorum aşağı doğru. Bir daha gelir mi acaba? Orada bug'a girdi ama. Normalde yakalayamadığı zaman bir dahaki sefer seni yakalayacağım tarzı bir şey söylüyor. Öleceğiz. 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 Evet işte vergi adama değil de iskelete ölmek bu kadar acı verici. Tamam, indim aşağı ama iki kalbim var. İtemler alayım şuradan. Ben sadece maden yapmak istiyorum. Bırakın peşimi. Ya nasıl alacağım ki ya? Creeper da var orada. Bak bak oraya da gelmiş. Of. Lan geldi. Akşam akşam. Ha, ne istiyorsun? Demir istiyor. Raw Iron ham demir mi oluyor?
Dur neyse şuradan ısıtayım hemen. Tamam geliyor. Lan Raw Iron ne oluyor? Hala orada mı bu? Hala orada. Ben yanına geldiğimde saymayı bitirmeyeceksin değil mi? Yo tamam, Raw Iron buymuş. O! <laughs> Yanlışlıkla öldüm dur. Oğlum boş boşuna atraksiyon yarattık ya. Ben Raw Iron'ı ipeksiyle kırılmış veya direkt komple demir bloğu sandım. Ama ilk önce doğru anlamışım. Hani ham demir olduğunu biliyordum normalde. Allah Allah. Boş boşuna atraksiyon oldu. Aa ben şimdi anladım. İkide... Oğlum az önce geldin ya. Sen habire habire vergi mi isteyeceksin? Glass pane. Hı. Tamam kumum. Kum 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 kum. Tamam biraz bekle lütfen. Şurada bir yerde kum vardır. Lan niye bu kadar çabuk? Aha. Aha sıçtık. Hayır abi ya. Demir için 10 saat bekledin. Tamam gene 2'de kaldı. Bu karakter bug'lı mı ya? Ya aman öldürüyorsan da öldür. Envanterimde kum var. Ben sana iki de azıcık daha beklesen vergini vereceğim. Kaybolmuş. Kaybolması daha korkunç. Her an başka yerden çıkabilir. Acaba aşağıda böyle oldu diye o mod bug'a mı girdi? Onu düşünüyorum şu an. Neyse bu sefer bir daha geldiğinde hazır olmak için burada cam ısıtıyorum. Yok kum ısıtıyorum pardon. Yaptık camımızı. Benim crafting table'ım burada. Bu glass pane nasıl yapılıyordu ya? Kesme biçme makinesiyle falan mı yapılıyor? Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Ha, 6 tane camı yan yana koymam lazımmış. Ya sen de çok zahmetli şeyler istiyormuşsun be vergi müfettişi abi. Bu kadar uğraştırma bizi ya.
A few moments later.
Tamam, seni iktirmeyeceğim ama beni vergi adamdan koruyacaksın. Vergi müfettişinden koruyacaksın. Ben vergi kaçakçılığı yapıyorum ha, ona göre. Ayık olun da beni koruyun. Hadi evlerinize. Akşam ezanından önce evde olacaksınız ha. Bizim köyde kural böyle. Oğlum ne yapıyorsunuz? Herkes bir eve girer mi lan? Çekil. Bir de orası benim evim. Oğlum. Ya oha, kaç kişi girdiniz? Neyse. Bizim köyde domuz bulunamaz. Bizim köyde domuz olmaz. Dur ben sana bineceğim ya. Evcilleştireceğim ben seni. Lan sen beni sırtından mı atıyorsun bak? Bir daha atarsan. Hadi son bir şans vereceğim. Eğer beni bir daha atarsan kötü olacak. Atmazsan canını bağışlayacağım. Ama vuramadım. Sen beni atmayı seçtin. Sen kötü atsın. Sana binelim. Tamam, attın. Bir daha attın. Çok cesursun. Pekala. Bunu siz dediniz. Ben sadece kendime layık güzel bir at istemiştim. Elmamız yok. Besleyeyim diyecektim. Tamam, saman da. Bak sana 3 adet buğday verdim. Beni sırtından atarsan, nankörlük edersen çok kötü olur. Seni beslediğim için sana bir hak daha vereceğim. Sana 3. hak yok. Tamam. Ne kadar nankörsünüz oğlum. İşte besle kargayı oysun gözün dedikleri bu. Oysa ki ben sadece bir atım olsun istemiştim. Ben sadece <laughs> güzel bir at istemiştim. Neyse kalk. Sabah olsun. Sen ne içsin? Şimdi yok. Kazıkmış. Şu meydandaki eşyalarımla yemeklerimi de pişireyim bari ya. Allah bu beyefendi gelene kadar biz bence sığınak noktasını kuralım. Ya gelmezse de en kötü gireriz sığınak noktasına ya. Orayı da göstermiş olurum size. Ama bir saniye.
Şu bunlar ısınsın. Demirleri ısıtacağız. Demir külçesi yapacağız. Demir külçesi yapabiliyoruz zaten. Tamam. Şurada itemlerimi bırakıyorum. Şimdi sığınak noktası odun. Sığınak noktası nasıl? Çok da yapayım. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle ve dan dan dan. Evet tamam, doğru hatırlıyormuşum. Nice, yaptık. Şimdi diğer eşyalarımı buraya koyacağım. Ama yaratık öldüreceğimiz için kalkanım bende kalsın. Meşalem bende kalsın. Orada zaten macera moduna geçiyoruz. Yani biz de videoları çekmeden modları bir test ediyoruz arkadaşlar. Yani biliyorum, o yüzden biliyorum yani. Hem size de bilgi veriyorum böylece. Yemek olarak 20 havuç. 20 havuç yeterli bence. Şöyle domuz etimiz de var. Ama domuz eti haram, siz yemeyin. Ben oyundayım diye yiyorum. Başka hayvan kalmadı etrafta. Günün neyse burada yer kalmadı o yüzden. Yer kalmadı diye dursun bende. Tamam. Biz platformu ne yapalım? Şuraya bir yer açalım şöyle. Hı, tamam, buraya koydum. Bu da böyle sanki tepeden sonsuzluğa gidiyormuş gibi böyle. Bir kara delik var. Yukarı mı çıkıyoruz, aşağı mı iniyoruz? Değişik, farklı bir durum yani. Biraz daha bekleyeceğim. Bizim vergi adam gelirse diye. Gelmezse biz yolumuza bakarız. Evet, ATLANTİS koşuyor, koşamıyor şu anda. Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Evet. Bir daha yapacağım. Tamam, yapamadım. Yapamadım ya. FBI open the door. Aa, ne oluyor? Birden spawn oldu. <laughs> Arkadaşlar çok içimde kaldı, size göstermek istedim. Merak etmeyin, hile kullanmadım o dünyada. Başka bir dünya açtım ve size göstermek için spawn ettim buraya. Geçtik şöyle. İstiyor bizden vergiyi. Tahta balta. Vermiyorum kardeşim. Zorlama. Vermiyorum lan. Seni var ya. Vuramıyoruz da. Tipe bak tipe. Senin ben o tipini, senin ben o elini kolunu, senin ben o gülen suratını. E hadi artık yeni dünya açtım bak sırf senin için izleyicilere göstereyim diye sen gene saldırmıyorsun. Ha, ben tek oynarken saldırıyorsun. Şimdi videodayım diye saldırmıyor musun? Vermiyorum lan baltanı. Bak bir de arkasına dönüyor.
Hadi dayı.
Biz kaçtık.
Aha, saymaya başladı. Aa dur, burada su var, direkt atlayacağım. Gerilmeye başladım. Time's up. Okay. Aha. Oğlum kayboldu bu gene. Oğlum. Oh. Lan bırak. Oğlum. Korkunçmuş. Jumpscare korkunçmuş. Lan gel. Oha. Kaç tane oldunuz? R.E.P.O karakterleri de çıktı. Onlar bizi mi koruyor yoksa bize mi saldırıyor ben anlamadım. Hayır. Hayır. Konuşlanıyor. R.E.P.O karakterleri de bize patlıyormuş. Tamam gel yakala gel. Lan bu arada Taxman'e falan ölmedim. R.E.P.O karakterine öldüm. <laughs> Bir dahaki sefer seni yakalayacağım diyor. Bu da bug'a girdi herhalde. Neyse biz her türlü bu Taxman'e geçirdik. Vergi kaçakçılığımızı yaptık. Fena bir şekilde. Çok fena vergi kaçırdık. Adama istediğini vermedik. Bizde de böyle işte. Neyse bir dahaki partta daha derin olaylar olacak. Çünkü saklanma noktalarına gideceğiz ve saklanma noktalarındaki mapler bayağı gerici. Oradaki yaratıklar da Taxman'den daha korkunç açıkçası. Daha değişik çılgın yaratıklar var ve tek atıyorlar. Taxman gibi değiller yani. Level 1 bile bana zor gelmişti ilk test ettiğim zaman. Bakalım sizle beraber göreceğiz ne kadar hayatta kalabileceğim ama geçene kadar deneyeceğim. Onu söyleyeyim yani. Geçene kadar denemek istiyorum yani. Bu videoluk bu kadar olsun. Video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.